Selamlar arkadaşlar. Geçen seferki oil bizi sarmadı. Hemen Süleyman abi sakin olur musun? Sarmadı. Biz hemen bir tane daha yapmaya karar verdik. Bu sefer kartları unutmadım. Ve bu sefer kolsuzluğuma geldi. Kardeşim ölecek misin? Aa, vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum.
Ben daha dokunduramadım.
Kanka kolum, kolumu yok etmişim. O H S geldi adama. Küstü galiba. Adamı aynen biraz yakınlaştırsa mıydık ya sanki?
Çok uzakta olduk. Dursan da adam çıksa biz de vursak.
Vuramıyorum ki. Çıktı mı?
İki body attım.
Kar Kardeşimi ölür müsün artık? Ölmeme taraftarıymış kanka.
İki body attım. O ölse gerisi kolay.
Gireceğiz zaten ölürse. Efendim.
Şöyle şuradan çıksın çıksın çıksın.
Aa, bir tane daha vurdum lan. Oy, bir S attım lan.
İki body öldü. Öldü de otur otur.
Kanka bende lag var biliyor musun? Bende ping sıkıntımız var. Sıkıntılıyım. Neyse artık girelim bakalım. İyi ateş eden yok bu sefer diyecektim. Dayanamadı bir tanesi, sıktı. Evet. Pompalı tüfek mermisi çok önemli bir tüfek mermisidir. Yakında dikkat et. Var orada bir arkadaş.
Dur lan.
Ha, geliyor. B S'yi koydum kafasına. Hemen diğer kardeşi geliyor.
Can az can az. Çık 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 can az. Vurdum birkaç tane.
Geliyor zaten. Gelmedi.
Kaç kaç Uğur kaç Uğur kaç Uğur kaç. Fazla var fazla var.
Ha, mermi bitti, mermi bitti. Kaç kaç, koru beni. Adam insan gibi sıkıyor ya. Aa, mouse'um kırık galiba. Mouse beş oldu. Bir öldü de göremedim diğerini. Hepsini alıyordum da mermim yetişmedi ya. Şöyle.
Kaç hemen.
Burada kimse yok ki be. Devam ki Süleyman Baba. Boş boş.
Ben mi fırladım ya? Şırınga boşa gitmesin.
Ay ananı. Aklımı aldın ya. Oğlum can bas.
Kaç geri kaç. Gelsin ben indiririm onu kaç.
Hiç sıkıntı yok. Geldim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Demet Akalın. Gelmeyi düşünmüyor galiba o ya.
Öldü.
Öldü, süpersin.
Bir tane daha var ama dikkat et.
Tamam, canımı dolduruyorum ya, sıkıntı yok bende. İlerliyorum ben.
Kaçmış o sen. Sen geç. Ben geldim.
Ben de o. Lan önümdeki adam vuramıyorum. Şırıngam veriyorsun bana, eyvallah. Burada bir daha var mı? Yok. Bu kat temiz Süleyman.
Şurada çıkayım ben gel.
Home full su çıktı. Suyu alırım. Olur zaman koştum ama. Oh, suyu da gömdük, kendime geldim.
Hemen gel.
Çıktım, üst kattayım. Buradan ilerliyorum.
Buraya
Buralar boş.
İnsanlıkları topla gir.
Girdim, alıyorum. Ben alırdım ya kanka, yorma sen.
Kanka üstünde boş yer var mı? Şırınga atayım mı? Şırınga çok, çok fazla var.
Boş yerim var kanka, şırıngama ihtiyacım yok.
Ha, buradan çıkalım gel. Buradan çıkalım. O zaman ben yardıracağım ben ya.
Lan.
Şırınga fazla fazla.
Kim vurdu beni? Sen vurdun, ben vurdular. Ha, bana vurmuşlar. Buradan da biri gelecek galiba. Geliyor. Tamam, ben iki tanesini indirdim. Şurada bir şarkı basıp şırınga basacağım şimdi. Çünkü bayağı indirdi. kırk üçe kadar indirdi terbiyesiz. Şöyle bastım kendime. Bunlar sıkıntılı değil ya kanka. Biri merdivendeydi. Buradaki düştü.
Uğur yardım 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 yardım.
Dönüyorum sana. Aşağı kaç, aşağı kaç, geldim. Sana doğru döndüm.
Aşağı attım ben. Yoksa ölecektim.
İyi yapmışsın, döndüm ben. Aşağı inen var mıydı?
Aşağı ne yok kanka. Ben en yukarıdaydım. Üstünden de şuradan atıyor.
Birini düşürdüm, birini bayağı indirdim.
Kanka beraber hareket edelim. Beraber bak.
Tam bekliyorum.
Sen ayrı gittin ben ayrı gittim.
Bekliyorum, bekliyorum. İniyor merdivenden. O taraftan da mı sıkıyor lan, ne yapıyor? Ha, seni bekliyorum ha.
Geldim geldim. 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 Neresin? Diğer merdivende misin?
Yo, aynı senin çıktın, oradayım, öndeyim.
Bak onlara kanka, şarjörümü canımı falan doldurdum. Baktın mı?
Böyle bandaj alayım.
Tamam çıkıp bakıyorum. Kimse kalmadı yüksek ihtimalle ama.
Almışsın. Sen çoğunu almışsın.
Ben hiçbir şey almadım lan onlardan. Tam burası temiz galiba.
Oğlum hala oyunda ya.
Söyleyeyim.
Kanka dikkat et, hala olabilirler.
Bakıyorum, dikkatliyim.
Orada öldürmüşler bir tane, ona bak bakayım.
Aldım onu.
Hala hala var bak. Sesi geliyor.
Yukarıdadır o. Tamamdır abi. Burası boş. Nerede lan o? Buranın içinde.
Burada bu işler olsun.
İçeride bir tane aynen.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor içeride hemen köşede.
Var rafineri.
O süper. Rafineri işimizi yapar. Orası açılıyor zaten demiştin. Girip hemen vuracağım onu.
Mavi kartlar.
Ben hallederim onu kanka. Sen de alma. Tamam. Mavi yeşil kart vardı eskiden. Burada artık yeşil kart vermiyorlar galiba.
Hangisi kırıldı? Mavi mi kırmızı mı?
Kırmızı kırıldı. Mavi de bitmek üzere.
Kanka mermi de bol. Kan da bol. Şırınga da bol. Her şey bol lan şu an.
Ha, biraz öyleyiz kanka. Ama benim canı silahın canı yarıya indi ya.
Benim de ya benim inmedi.
A B S bir body. B S body vurdum. Bir body daha. Bir body daha. Bir body daha. Mermi bitti. İndi bir tane. Kaç kaç uza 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 indim ben.
Abi beni koru.
Tamam arkandayım. Önündeyim. Affetmiyorum gelene.
Geri geldim ben de.
İyi yapmışsın. Bayağı vurdum bir tane. Ha, pompalı.
Geliyor geliyor geliyor.
Oho hepsi bastı.
Kaç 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 geri kaç geri kaç geri kaç.
Ölmedi lan. Canı bak. Oraya girdi. Dikkat et.
Tamam.
Önünde.
Bir daha öldü. Ananı. Oy ölüyorum Süleyman.
Çabuk can bas. Çabuk can bas.
Aklım çıktı lan, bir anda önüme çıktı ha.
Abi önünde oraya girdim sana.
Anlamadım ben galiba orayı ya.
Bak, aynı yere girdi. Aynı yere girdi. Geliyor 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 geliyor.
Geri bas, geri bas.
Geliyor geliyor. Şey, şey pompalı pompalı gel kaçma.
Versin. Uy. Canım da olmuyor la. Canım bayağı azaldı.
Aa bir şu kapıda.
Normal mi çift mi? E, sıkıntı yok.
M otuz dokuz kanka. Aa alamıyorum.
Çık ben alayım.
At şunu at. Şunu at. Şunu al.
Benim Thompson'ın ta ha.
Oğlum yüz on tane yüz on tane beş altı ben var bende. Nereden geldi lan bunlar?
O kadar çık lan. <laughs> Ne olduğunu anlamadım değil mi? En yetmiş iki tane beş elli altı olmuş ya. Benim canım full daha.
Atabilirsin kanka. Boşluk var bende slot. beş altı atabilirsin. Biliyor musun?
Ben çıkacağım, canım full.
Ben çek benim de
Bir tane silah çıksaydı çok daha tatlı olurdu ya.
Zaten çoğunu öldürdük abi. Bir şey kalmadı ki.
Hepsi indi zaten ya. Boş buralar. Gel gel yukarı boş. Bitti galiba. Yok değilmiş.
Burada burada. Benim burada.
Senin orada nere? Aşağıda mı?
Öldü. Patlayıcı mermi.
O süper. Tamam artık gerisi.
Gel sen al bunu gel. Gel sen al.
Neredesin lan, ben bulamıyorum seni. Geliyorum Süleyman kardeş. Az dayan. Neredesin? Heh.
Al.
Oo süper. sekiz tane. Bir kapı kaç taneydi? altmış dört tane miydi bir kapı?
Bir dakika altmış dört tane evet.
Oo süper, basarız. Çok iyi oldu ya. Bitti galiba kanka. Oo süper, girdik.
Bu sefer çok kötü çünkü çok hepsi rushladı bizi. Hepsi rushladı.
Hepsi rushladı. Hepsini vurduk kanka çünkü adamlar normal saldırmadı.
on dakika var.
Şöyle bakalım.
Evet, etrafa bakalım da gelen giden olmasın.
Kanka eve gidince Thompson'ı bir tamir edeyim ben ya.
Thompson sen mi öğrenmiştin, ben mi öğrenmiştim?
Evet.
Ama bende hiçbir şey yok silahlardan. Bir altı patlar varmış.
Tamam seçme falan biliyorsun abi. Bir şey yok ya bende.
<laughs> C dört bulduk kanka. C dördü de C dördü sen öğrendin kardeş. Tamam, kaç dakika var dedin kanka?
Onun dakikası var.
Tamam arkadaşlar, on dakika sonra görüşmek üzere o zaman. Evet arkadaşlar, sandık açılmasını beklerken sandığımız açıldı. Oğlum göster, göstermeseydin keşke.
Lan görüyor beni. Görüyor görüyor beni görüyor.
Sandığımız açıldı, sıkıntı yok. O saplik kurmalı tüfek. Ha, keşke sniper çıksaydı ya. Patlayıcı madde çıktı kanka. Nerede?
Bu çok iyi de. Ya, abi bizde niye hep böyle oluyor bu ya?
E sıkıntı yok kanka.
Benim fullemem lazım. Adamı görüyor musun sen?
Yani görüyorum, girmeye çalışıyor. Kanka tek başına hiçbir şey yapamaz. İnersek alırız onu.
Abi arkadan vurur bizi.
Tek başına oğlum. Ne kadar arkada vurabilir ki? Vuramadı. Kolu çevirene kadar.
Oha Bolt'ta nasıl sıkıyor lan öyle arka arkaya iki mermi.
Oo, vuruyordu lan beni.
Abi inme inme öleceksin.
İnmiyorum, inmiyorum, sıkıntı yok, bekle. Adam ne yaptı, nerede olduğunu görmeye çalışıyorum. Hala aynı yerde. Kanka biz avantajlıyız. İki kişiyiz. Hareket etmiyor. Bizi bekliyor.
Aa, ölecek şimdi beni.
Nerede olduğunu bir görebilsem.
Abi nereye sıkıyor lan bu şerefsiz? M otuz dokuz var oğlum bunda.
Vur, kaç, kaç vurdu?
Oğlum on canım kaldı.
E, bas kankacan.
Basıyorum basıyorum.
Bizim, bizim zırh kötü ya.
Kanka M otuz dokuz var, M otuz dokuz. Kaçmaya kalkarsak indirir bizi bu.
Sıkıntı yok. Tekneyi kapattı, o kötü oldu ya. Aynı yerde bekliyor.
Abi çaktırmadan en üst kata çıkalım. Bekleyelim orada.
Tamam, nasıl çıkacağız ki? Çıkmış merdiveni orada. Adamın görüşünde. Hala bekliyor orada.
Atlayıp kaçalım diyeceğim. Görür bizi.
Bekliyor orada.
Abi gel de şimdi böylelerine uyuz olma ya.
<laughs> Bir şey olmaz oğlum, oyun bu. Bekliyor.
Bir de askeri tekne bulmuş terbiyesiz. Kaç mermi harcayacak acaba? Beni görüyor. <laughs>
Abi bir tane dürbünüm yok. Bir tane dürbünüm olsa var ya sıçacağım ağzına. M otuz dokuzum var çünkü.
Hareket ediyor. Aslında hareket ederken basıp gidebiliriz abi, biliyor musun?
Abi fark et. Ee, aslında aynen doğru diyorsun.
Tek başına kanka.
Hiç deneme, hiç deneme, hiç deneme, hiç deneme.
Tek başına kanka.
Nerede?
Az ilerledi. Görüyor musun? Gözü de kaçırmayalım adamı.
Gözümüzden kaçırmak da abi sıkıntı olmasın sana.
Aynı yerde. Bekliyor.
Görmedim ben.
Ha gidiyor. Hareket ediyor. İnip gitsek mi lan acaba?
Bir dakika abi onun gitmesini bekleyek.
Gitmeyecek ki.
Ben göremiyorum nerede?
Bak bak arka taraf adaya doğru gitti. Ha gidiyor.
Senin tarafından mı gitti? Senin tarafından.
Aha, adaya doğru git, uzaklaşıyor kanka, gidiyor galiba. Gidiyor gidiyor. Ha yok, yok kayboldu.
Çabuk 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 kayalım çabuk.
İyi iyi adam bıraktı ya. Pes etti. Terbiyesiz.
Abi tek başına yapabileceği bir şey yok. İki kişi olsalar biri rushlardı, biri bakardı.
Ay. Aynen biraz sıkıntı yaşa işte.
Şimdi bizim peşimizden de gelemez.
Hadi gidelim. Kayıttayız değil mi lan? Ha, iyi kanka, ne çıktı? Sapli çıktı. Patlayıcı madde çıktı. C dörtler hazır. Tamam, C dörtlük malzeme güzel çıktı. Su adam a, o tekne mi lan o?
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Ha. Bas bas bas.
Yer değiştir, yer değiştir, yer değiştir, yer değiştir.
on iki kişiler. Ay anasını iki. Ah be.
Dur hani tek kişilerdi abi.
İki kişilermiş kanka. Kandırıldık. John Focus.
F C G ben bunları öğrendim.
Tüh be.
Patlayıcı madde yoktu. Ben şimdi ona üzülüyorum. Hızlı falan değilse de.
Tüh, kötü oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bölümde öldük. Bu maç sayılmaz. Bir sonraki <laughs> oyunda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.